Cos etti yemin ediyorum. Cos etti, alafın başıma vurmuş. İçin mi? Su küçün.
Sağ ol. Bende söz var. Suyu sen iç. Ha.
Camış gibi atıyorum lokmaları ağzıma. Baksana değil mi bir bak, sıcak mıdır soğuk mudur bir baksana adam. Bu kez üfleyerek yiyeceğim.
Nane maydanoz.
Yoğurdu bile üfleyerek yerim artık.
O soğudu. Üflemesen de olur.
Sütten ağzı yananın yoğurdu üfleyerek yerimiş.
Evet. <laughs> Heh.
Şu yaşıma geldim. Böyle güzel lezzetli bir tane yemedim. Adı neydi bunun abla?
Pide. Giritlilerin pidesi bu.
Girit pidesi diyelim buna.
Evet.
Hacı abla şu Girit hikayesini bana bir anlat. Siz nasıl bu Girit'ten nasıl oldu, nasıl göçtü buran?
Valla oğlum bizim atalarımız gelmiş.
Kapatsana telefonu! Kapatsana telefonu! Kapatsana telefonu!
Girit Adası'nda 105 sene evvel, 105 sene evvel Girit Adası'ndan daha önce ama evet soramıyorum.
105 sene. Halime abla bir şey soracağım. Siz peki gittiniz mi Girit'e?
Hayır gitmedim yavrum. Fakat buradan gidenler çok oldu. Bazı arkadaşlarımız.
Gören oldu mu burada, giden var mı Girit'e?
Evet gittiler. Bazı arkadaşlarımız gitti. Bey biliyorum.
Rumca biliyor musun? Mesela Kalimera dedim, ne dedim?
Kalimera iyi günler demek.
Ya ben de biliyorum işte.
Yani çok güzel biliyorsun, doğru.
Mesela merhaba nasıl diyeceğim?
Merhaba demek idakanis.
İlakanis.
Dakanis.
Dakanis Halime abla, Dakanis.
Kalam efendim, dakanis.
Kalamam Dakanis, Dakanis.
Kalamı hamdolsun. Etlox dakanis.
Ben bu dili niye konuşamıyorum Allah?
Thank you very much.
Bak! Sol bir kroşe Halime ablamdan, evet. Halime abla sen İngilizce de biliyor musun?
Evet. Hello my darling.
Ne diyor bu kadın? Bir şey söylüyor bana, bir şey mi söylüyor bu?
Biliyor musun ne konuşuyorsun diyor bana.
<laughs> Vallahi güzel konuşuyorsun.
Tabii ki biliyorum. Hello my darling.
Abla siz nerelisiniz? Siz de Girit'ten.
O da aynı. Buralıyız.
Ne gülüyorsun kız? <laughs> Torun mu bu?
Torun.
Maşallah ne güzel gözlerin var.
Oğlumun kızı.
Bu ne Hatice ablam?
Bu da Giritlilerin simidi.
Simit bildiğimiz. Hemen şöyle bir tane alalım.
Süt, şeker, tarçın, un.
Ben bunu biliyorum. Kömbe deriz biz bunu. Hani şey,
Bizde simit. Kömbe değil ama bu.
tadı biraz şekerli bunun.
Evet. Bu şekerli olur zaten.
Ama enginar mı bu abla?
<laughs> Evet. Enginarlı pilav. Afiyet olsun. Yarasın tosunuma.
Vallahi tosun mu?
Tosunuma diyor. <laughs> Tosun oğluma diyor.
Tosun deyince şişman zannettim kendimi.
Ne yok canım.
Masa sen de bayağı zayıfmışsın abla.
Anne zayıf oğlum. Biz Giritli yemekleriyle besleniyoruz. Biz de zayıf arama.
Şimdi ben bu yemekleri yiyince Hatice abla ben de biraz Giritli oldum mu?
Çok azdır. Biraz.
Başka ne yapmam lazım Giritli olmak için?
Giritliyle evlenmen lazım o zaman.
Var mı bir bildiğin?
Giritli kızla.
Var mı öyle?
Hatice abla bu nasıl yapılıyor?
Pirincini ıslatıyorsun. Önce enginarı kavuruyorsun.
Çok güzel olmuş ya, ben bayıldım tadına.
Ondan sonra suyunu koyuyorsun.
Vallahi çok güzel.
Çok güzel oluyor enginar.
Mis gibi sarma, yaprak sarması.
Evet.
Yapraklar buradan değil mi abla?
Evet evet buradan bak.
Kız yaprak bırakmamışsınız.
Olsun. Köyün her yeri yaprak.
Kim yaptı bunu?
Vallahi komşular yaptı.
Bacı kim yaptı bunu? Bunu kim yaptı?
Parmak kaldırsın.
Hanımlarımız seyrediyorlar. Nasıl yaptın bu sarmayı?
Yaprağı haşladım.
Allah Allah.
Yaprağı.
Yaprağı haşladığını biliyorum.
Evet.
Ondan önce içini nasıl hazırladın?
Ha. İçini, pirincini sıcak suya ıslattım. Domates kestim, maydanoz, nane.
Bu ekşisi nereden geliyor bunun?
Yapraktan.
Senin kocan kilolu mu?
Hayır, değil.
İnşallah. Sen bu adama böyle yemekler yaparsan adam kilo alır.
Benim adam almaz işte, yer de almaz.
İşte gerçekten bazı insanlara imreniyorum. Adam yiyor yiyor kilo almıyor.
Ha.
Yiyor yiyor kilo almıyor.
<laughs> Yiyip de almayanlardan o.
Yiyip de almayanlardan maşallah vallahi yani. Kocanı böyle yemeklerle mi kandırdın yoksa?
<laughs> Olabilir.
Nasıl tanıştınız kocanla?
<laughs> Görücü usulü.
İlk nerede gördün kocanı?
Evime geldi.
Beğendin mi?
Beğendim.
Ne dedin? Koç gibi adam dedin mi? Koç gibi. Dedin mi Ayşe abla? İçinden şöyle mi?
<laughs> Değil mi?
Oy seni de orana kurban olayım. Koç koç. Adı ne?
Hasan.
Hasan'ım. Ayşen kurban olsun sana Hasan. Yiğidim. Burada toz şeker var.
Bize bakalım.
Bu nedir Hatice abla?
Giritli böreği bu da.
Tamam sevgili seyirciler, hepsinin yemeklerinin adını koydum.
Şöyle aç kenarında.
Orada Girit böreği, Girit çöreği,
Bu da Giritli yemeği.
Girit şeysi, Girit tavuğu, Girit sarması. Bu ne kız?
Girit ekmeği.
Girit ekmeği, bu da Girit helvası.
Evet.
40 senelik helvamıza da sahip çıktınız Girit Girit diye diye.
Ne dek?
Bu bizim helvamız işte. Nereden Girit, nereden? Kimi kandırıyorsun sen? Sen kimi kandırıyorsun kadın? Kadın. Sen kimi kandırıyorsun? Ne Girit'i? Ne Girit'i? Hepsi bizim oranın bunlar.
Hiç de bile değil. Biz gelmeseydik bunu bilmiyorlardı.
Hadi oradan. Hadi oradan. <laughs> Oh.
Bilmiyorlardı.
Ne desek var mı sende?
Sen onu hesaplasın, hatıra verir.
Hıt diye kaldım böyle. Baba bende bak şey var. Elin ayağına hareket etme.
Ne var?
Bende tik var.
Hadi.
Vallahi yapma sakın ha. Bu bir Girit böreğisi diyorsun. Bu diyor. Aa yapma! Yapacaktın biliyorum.
Kaç yüzü geçirttin bana 50 yaşında.
Yapacaktın. Senin panik atak var Hatice abla.
Bende hiçbir şey yok.
Bende panik atak var.
Bende yok.
Panik atak geldiği zaman böyle elim ayağım böyle titriyor. Bu helvayı nasıl yaptınız?
Bu helvayı ya eritiyorsun. İçine unu kızardığı zaman ununu koyuyorsun, kavuruyorsun. Şurubunu da hazırlayıp kaynatıyorsun.
Bir kıpır kıpır durmadınız Allah için Allah! Kıpır kıpır kod mu var?
Ununu koyduk, şekerini koyduk, yağını koyduk, kocayı kahveye gönderdik, bunu fırına verdik, bu çıktı.
Oğlum kaç kere diyeceğiz? Ne kocası?
Tavuğu kestik. Ne oldu ki kocana?
Koca gitti, imam oldu.
Sen evlenmek istiyorsun Hatice abla.
Allah korusun. Benim 3 tane kocam var.
Çocuk var.
Tabii.
Bırakmazlar onu.
Üçünü de evlendirdim.
Tamam, ne gerek var?
Benim eşim öldüğünde oğlum ben 34 yaşındaydım.
İnsan ama hayat devam ediyor. Sonuçta evlenebilirsin, gayet normal.
Olabilir. Hayır. O bizim kitabımızda yazmaz.
Evlenir insan, niye yani? Bunda ayıp yok ki. Ayıp var mı evlense?
Dropine tabii.
Ne? Dropini ne kız?
Dropine.
Dropini ne demek?
Ayıp.
Dropini. Evet. Çok dropini yapıyorsun Hatice abla şu anda. Harbiden dropini yani. Siz de Giritli misiniz?
Giritli değiliz. Boğazaklıyız.
Boğazaklısınız. Sizin de yemekler var.
Evet.
Aynı mıdır yemekler?
Evet, aynı. Aynı bunlardan hep yapar yeriz.
Aynı köylüsünüz, aynı yerde yaşıyorsunuz, gayet normal. Sizin abla var mıdır?
Evet.
Siz nerelisiniz?
Biz de Boğazaklıyız.
Boğazaklısınız. Evet. Bu taraf Girit, bu taraf Boğazak mı?
Evet.
Ablam hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Siz nerelisiniz?
Nasılsın? Boğaz kentliyiz.
Boğaz kentlisiniz. İsminizi alayım.
Evet. Leyla Kaya.
Leyla abla, sizin yemekleriniz nasıl? Bir sarma yaparsınız değil mi?
Sarma yaparız. Biz de her yemekleri yaparız.
Bu yemekler Girit yemeğiymiş. Bizde yok mu bu yemekler?
Var.
Sorun var mı? Sorun çorba.
Daha başlamadık o işlere.